de çıkacaktır. E, hiç buna şaşmamak gerekiyor bence.
Peki demin Erk sana bir şey soracaktım. Ben atladım, kusura bakma. Ee, dört Haziran'da e, Sedat Peker'in yedek hesabı ya da destekçisi olarak bilinen Deli Çavuş e, dört tane e, Twitter mesajı gönderdi.
Estağfurullah abi.
Ve burada Sedat Peker'in bir fikrinin de sanki değiştiğini görür gibiyiz. E, tweette Sedat Peker'in ağzından yazılmış. Birkaç cümleyi okuyayım, sonra senden değerlendirmeni almak istiyorum. Sevgili dostlarım, hangi tarihki yaparlarsa yapsınlar seçim gününe kadar asla sokağa çıkmayın diye size tavsiyede bulmuştum. Bu konuda lütfen bana güvenin, ne de olsa tecrübe konuşuyor. Tabii ki bu durum sadece seçim gününe kadar geçerli. Toplumun sakinliğinden cesaret alan bazıları sandıkta seçimi kaybetsek de asla gitmeyeceğiz diye açıklamalar yapıyorlar. Seçim sanıldığından, seçim kazanıldığında şu veya bu sebeple eğer ki iktidarı terk etmek istemeyen kişiler olursa duyumlarım olacağı yönünde diyor. O zaman şartlar değişmeli. Sonu her ne olursa olsun hakkınızı alana kadar evinize asla dönmeyin diyor seçim günü. Ve son bir not. E, çünkü hakkımızı alabileceğimiz gerçek bir seçim ülkemizde bir daha asla olmayacaktır diyor. Bunu nasıl okuyalım? Bunun e, destekçisi veriler nelerdir?
Ben e, ben açıkçası bunu Sedat Peker cephesiyle biraz derinleştirdim. Yani ben bunun e, bu tweetlerin derinliği ne demek meselesini e, Sedat Peker cephesinden öğrendim. E, şunu e, söylüyor, yani yazıldığı gibi aslında e, bizim endişelerimizde olduğu gibi, yani eğer herhangi bir kaos planıyla A K P e, insanları sokağa çekerse buradan bir sıkı yönetim ya da bir o, OHAL planı, planı çıkarabilir diyor. Bir tanesi bu. Ama e, eğer sandığı çalarlarsa da kesinlikle e, tam tersini söylüyor. Sokaktan ayrılmayın, evinize dönmeyin diyor. Burada birkaç önemli veri var. E, o verilerden e, birkaçını söyleyeceğim şimdi. Bir tanesi Peker'in hala bürokrasiden çok net bilgiler aldığını görüyoruz. Yani çok kritik yerlerden çok net bilgiler aldığını söylüyoruz, e, görüyoruz. E, ve bu bilgilerin geldiği yerlerin de aslında e, bu sıkıntıları hissettiğini görüyoruz. Fakat umutlu bir taraf var. Burada gördüğümüz başka bir taraf var. Şunu söylüyor sokaktan ayrılmayın derken de eğer kamuoyunun ikna olacağı bir çalma olayı olursa ve kamuoyu buna karşı tavrını koyarsa işte o zaman yanlı gülüm keten helva, ama A K P iktidarının tam karşısında. Çünkü bürokrasinin anında A K P'ye, M H P'ye sırt çevirebileceği fikrini biz buradan alıyoruz, görüyoruz. Yani e, hani e, Kılıçdaroğlu'nun e, uçağı sizi kapatacaklar mesajına benzer bir mesaj görüyoruz burada. Ya ilginç bir sürece giriyoruz e, açıkçası. E, bir, bir, biraz e, bekleyip göreceğiz. E, ama şunu anımsatmak gerekiyor. Yani e, bu, bunun üzerinde durmak gerekiyor. Tekrar ifade etmek istiyorum. Az önce sen de söyledin. Yüzde altmış beş oranında Cumhur İttifakı'na karşı bir tutum var. Buradan her ne olursa olsun e, artık yani halkın teveccühü, halkın isteği bir siyasi partinin karşısında bu kadar net olursa e, işlerin bir biçimde sonuna gelinmiş gibi de görünür. E, sokakta kalın meselesi de sandık çalınırsa buradan kurulmuş mesele bürokratlarla beraber bana kalırsa.
Anladım. Peki arkadaşlar, programın sonuna geldik. İnci, son bir değerlendirmeni almak istiyorum.
Ben e, farklı bir konuda bir şey söylemek istiyorum. E, her zaman Erdoğan e, yaşam, kimin yaşam biçimine müdahale ettik diyor ya. Artık alenen sokaklarda e, ve çeşitli e, Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde kadının kıyafetine yönelik fiili saldırılar yapılıyor ve bu İstanbul Sözleşmesi'nden e, çıkıldığını tek başına ilan eden Erdoğan'ın bununla da yetinmeyip işte bu e, gezi bahanesiyle sürtük ve çürük demesinden sonra arttı. Nitekim Başakşehir'de kendi evinin sitesinde yirmi beş yıldır oturdukları sitenin bahçesinde bir araya gelip bira içen kadınlara altı kişilik bir grup, erkek grubu saldırıyor.
Evet.
E, bu kadınlardan e, kan revan içinde bırakacak kadar masaları kırıyorlar, kafalarında sandalye kırıyorlar. Müdahale etmeye çalışan e, bu kadınlardan birinin kalp hastası ve yaşı ileri bir e, babayı e, aynı şekilde dövüyorlar, bacağını kırıyorlar, hastanelik ediyorlar. Ve biz bu isimlerin işin ilginç yanı hala bu altı kişilik e, alçakların kimler olduğunun isimlerini biz öğrenemedik. Medyada yok, ben görmedim.
Evet.
Bunlara ne yapıldı onu da bilmiyoruz henüz.
İkisi tutuklandı diye bir bilgi gelmişti ama dosyayı görmedim.
İnşallah nasıl?
İkisi tutuklandı. Saldırganlardan ikisi tutuklandı.
Niye ikisi tutuklanıyor? Altı kişi saldırıyor.
İşte dosyayı görmediğim için bir şey diyemiyorum.
Yani bu Bundan daha e, açık. Artık sosyal medyada her gün e, kadın etek giydiği için e, küfreden e, ya da başka bir gerekçeyle kadına saldıran bir sürü örnek yaşıyoruz. Ve e, maalesef bütün bunlar e, bu iktidarın kadınları sokaklardan e, çekip sindirmeye çalışmasıyla ilgili.
Evet.
E, o e, işte Erdoğan'ın sürtük ve e, çürük demesinin e, yansımaları, doğrudan yansıması bu. Ve dolayısıyla o kadınlar e, polis çağırdığında polis de zaten e, bu mantıkla hareket edecek demektir. Çünkü bu tepeden yayılan, bütün bürokrasiye, yargıya, polise yayılan bir zihniyet.
Anladım. Peki Koray, sonuna geldik programın. Son bir cümleni alayım.
Yani aslında bu anketlerle ilgili bir şey söyleyecektim ben ama bu son üç anketi işte analiz edersek en dikkate çekici, dikkat çekici iki şey var. Bir, İYİ Parti'nin oylarının yüzde yirminin üzerinde olması demek. Yani C H P'ye alternatif, C H P'ye yakın bir parti, Merkez Parti'ye doğru pompalanıyor İYİ Parti şeyi çıkıyor. İkincisi, bu anketlerde H D P'nin oyu yüzde onun altında görünüyor. Halbuki bütün anketlerde, yapılan anketlerde H D P'nin oyu yüzde on bir, yüzde on iki dolayında.
Evet.
Sanki artık H D P'nin e, Kürtlerin oyuna ihtiyaç kalmadan muhalefetin oyu e, bu e, saray iktidar, iktidarını, Cumhur İttifakı'nı alt edebilecek düzeye geldi havası yaratmaya çalışıyorlar. Eğer böyle düşünüyorlarsa çok büyük yanılacaklar.
Evet. Eser Hocam son bir cümleni alayım. Vaktim daraldı.
Bugün bugün iki tane çok önemli olay var. Ben işte yani biri çok korkunç, biri gırgır. Gırgırdan başlayayım. Adalet Bakanı e, AİHM'le meselede, yani Osman Kavala meselesinde AİHM'in bu işte ne alakası var? Onlar bizim tahliye etmemizi istediler. Bize tahliye ettik diyor. Bunu ciddi ciddi söyledi ya. Ben kulağımla, yani kendisi bizzat canlı dinledim. Tahliye ise tahliye, artık kapanmıştır bu mesele. Biz onu tahliye ettik dedi.
Ama kendisi gitmedi.
Bu, bu, bunu, bu, bunu, bunu söyleyen bir ülkenin Adalet Bakanı arkadaşlar. Kapıda sonra casustan tutuklandı. Yani şimdi bu <clears throat> bir de, bir de bir de şey meselesi var tabii.
Hocam vaktim bitiyor lütfen.
Bugün ODTÜ'de bu onur yürüyüşüyle ilgili yapılan saldırı çok vahşet boyutlarına ulaştı. Ve ODTÜ rektörü izin vermemiş onur yürüyüşüne.
Evet, önce o iptal etti.
İşte biraz önce o da İnci'nin söylediği gibi bu da yaşam tarzı. Sana ne kardeşim ya? Sana ne?
Peki.
ODTÜ, ODTÜ'de şöyle bakmak lazım Türkiye tarihine. Erdal İnönü'den bugün Verşan Kök diye bir adam var onun başında. Yani onur yürüyüşüne izin vermeyen adam. İşte bu da Türkiye'nin serencamı. Erdal İnönü'nün rektörlüğünden o Verşan Kök denen adamcağızın rektörlüğüne. Bu da Türkiye'nin geldiği yer.
Erk,
Ee, yarın ben programımı hatırlatayım Celal abi. Ee, kaçta olduğunu sen söyle her zaman olduğu gibi, sonra devam edelim.
saat saat yirmi birde Türkiye saatiyle haber peşinde.
Ee, yarın yine e, iç siyasete devam edeceğiz ama ben e, kritik detay bir konuyu tartışmak istiyorum. E, Hablemitoğlu dosyasıyla ilgili çok üzerinde durmadığımız ilginç e, gelişmeler var.
Çok çok çok, çok önemli, çok önemli.
Evet.
Evet.
Peki.
Çok önemli. Çok önemli.
İnci Hekimoğlu çok teşekkür ederim. Koray Düzgören çok teşekkürler.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar.
Eser Hocam teşekkür ederim. Erk Acarer çok teşekkürler.
Ben hepinize çok teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar. Evet, bir Artı Gerçeğin daha sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.